Değerli kardeşlerim, bugünkü yapacağınız gezileriniz çok önemli geziler. Her biri güzel de bugünküleri Allahu Teala Kuran-ı Kerim'de ayet etmiş kardeşler. Şu görmüş olduğunuz yerin adı kardeşler Ayneyn Tepesi. Yani gözetleme tepesi. Değerli kardeşlerim, Uhud Dağı şu arkadaki dağ. 5 kilometre boydan boya olan dağ. Bedir Savaşı olmuş kardeşlerim. Bedir Savaşı'nda 70 tane müşrik öldürülmüş. Dikkat edin, Mekke'de Peygamberimizin karşısına çıkanlar şirk koşanlardı. Yani müşrikler idi. Ama buradakiler münafıklardı. İçleri kafir, dışları Müslüman görünenlerdi. 70 tane müşrik orada öldürülünce kardeşler, kadınlar altınlarını, incilerini efendim koymuşlar ortaya. İlla da Bedir'in öcü alınacak demişler. Bir yıl sonra kardeşler 3000 kişilik bir orduyla Mekke'den hareket etmişler. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme haber gelmiş. Allah Resulü her ne iş yaparsa kardeşler istişareyle yapıyordu. İster evinde olsun, ister devletin işinde olsun. Arkadaşlarını topladı. Ne yapalım dedi biz. Medine'yi içten mi savunalım, dıştan mı? İçten dıştan derken kardeşler, Medine şu andaki mescidin yeri kadar küçük. Peygamber aslında sallallahu aleyhi ve sellem içten savunmak istiyormuş. Ama gençler, Bedir'e gitmeyen gençler istemişler ki dıştan savunsunlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onların söylediklerine uymuş ve karar almış. Biraz sonra onlar pişman olmuşlar ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? Zırhını giyen bir peygamber bir daha zırhını çıkarmaz demiş. Kardeşler şimdi dikkat edin. 1000 kişiyle yola çıkmış Peygamberimiz. Daha yolun üçte birisine gelmeden 300 tane münafık ayrılmış. Münafıklık acayip bir mikropluk, görüyor musunuz? Peygamberin ordusuna bile girmiş kardeşler. 300 tane münafık, biz niye gidelim de savaşalım 3000 kişiye karşı? İşte şöyle böyle derken ayrılmışlar. 700 kişi kalmış Peygamberimizin arkadaşları ama 700 kişinin 7'si de Canını vererek cennete talip olanlar, o gelen 3000 kişi de kardeşler para için, madde için gelmişler. Şimdi dikkat edin, Medine kardeşler dikdörtgen şeklinde, Medine'nin üç kenarı keskin kayalıklar, hala öyle. Hayvanlar falan geçemez. Sadece şu kısım açık kardeşler. Müşrikler buradan geliyorlar. Müşriklerin ordusunun başında üç grup halinde geliyorlar. Bir tanesi de şu anda bizim çok sevdiğimiz ama daha o zaman iman etmemiş olan Halid bin Velid kardeşler. Bu savaşın bam tellerinden birisi de Halid bin Velid'dir. Kardeşler, Peygamberimiz ordusunu konuşlandırırken işlerinde Nesibe Ana var. Bayan diyor ki ben de diyor yaralıları sararım. Efendim ayağı sakat Hazreti Camuh var. Dört oğlu geliyor. Baba biz gideriz, ben ayağım sakat diye cennete gitmeyecek miyim diyor. Gençler var, Rafi var, Semura var 15-16 yaşlarında. Asıl gaye ne kardeşler? Cenneti kazanmak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşler, İslam, savaş başlamadan önce İslam'ın sancağını Musab bin Umeyr'e vermiş. Ey analar babalar, efendim bu teknolojinin geliştiği çağda sosyal medyanın evimizdeki sırları sokaklara döktüğü bir zamanda Musab bin Umeyr'i yavrularınıza öğretmeseniz vallahi yazık edersiniz. Savaş başlamadan önce şuranın üzerine Peygamberimiz 50 tane gözcü koymuş. Demiş ki biz bu savaşı kazansak da siz buradan, biz bu savaşı kazansak da siz buradan demiş inmeyin. Biz savaşı kaybetsek de siz buradan inmeyin diyor kardeşler. Ne olmuş kardeşler? O 13 kişi ölünce onlardan, onların mataralarını, kılıçlarını yani ganimetlerini alttaki Müslüman askerler alınca buradakiler de aşağı inmeye başlamış. Başlarındaki Abdullah bin Cübeyr demiş ki Peygamberimiz ne dedi? Savaşı kaybetsek de kuşlar etlerimizi parçalasa da inmeyin demedi mi? Maalesef inmişler. Burada 12-13 kişi kalmış. Yani buradaki savaşın birinci bölümü zafer, orta bölümü hezimet kardeşler.